Değerli gençler, sevgili öğrenciler, öncelikle bizim fakültemizi ve ziraat mesleğini seçmiş olduğunuz için teşekkür ederim. Biz normalde sizi şu anda yüz yüze, yani fiziken bu okulda karşılamak ve birlikte olmak isterdik. Maalesef bu mümkün olmadı ama yaşam devam ediyor. Bu mesleği seçmekle niye iyi yaptınız? Şu pandemi döneminde bile gördünüz. Bir dönemin değil, her dönemin mesleğinin ziraat olduğunu, stratejik bir sektör olduğu açıkça ortaya çıktı. Yani pek çok alandan mezun olursunuz ama iş imkanınız özel sektörde ve devlette bizim mesleğimiz kadar başarılı olma ve istihdamda kaynak bulma imkanınız bu kadar yüksek olmaz. Niye bizim burayı seçtiniz? Ziraat Fakültemizi Tokat Gazi Osman Paşa Ziraat Fakültesini seçerek iyi yaptınız. Arkadaşlar, Tokat 150 metreden yaklaşık 1500 metreye kadar 7 tane ovası olan geçit kuşağında tropik ve sadece turunçgillerin dışındaki hemen hemen bütün meyvelerin rahatlıkla yetiştiği ve hayvancılığın, su ürünleri yetiştiriciliğinin yapıldığı bir tarım kenti. Nihayetinde buraya geldiğiniz zaman tarım ürünlerini bizim deneme alanlarımız dışında herhangi bir yere gittiğiniz zaman da rahatlıkla görebileceksiniz. Fakültemiz arkadaşlar 1983'te eğitime başladı. Şu anda 80 öğretim üyesi elemanımız var. Bunun 20 tane idari personelimiz var. Yaklaşık 36 tane profesör fakültemizde sizlere eğitim vermektedir. Burada şunu söyleyebilirim size. Benim 3 tane fakülte, 4 fakültede hani bir şekilde çalıştım. Fakülte için şunu söyleyebilirim öğrencinin. Öğrencinin akademik ve idari personeli pedagojik açıdan sevgi ve saygıya dayalı çok güzel sıcak ilişkileri vardır. Yani rahatlıkla bir lisans öğrencisi gidip bölüm başkanının, dekanın yanına gidip çayını içebilir. Bu sizin her zaman bulabileceğiniz bir ilişki değildir. Bunun dışında arkadaşlar Tokat'ımızın tarihi güzellikleri, sosyal yaşantısı sizler için kesinlikle öğrencilik döneminde güzel imkanlar sunacaktır. Burada olmanızı çok isterdik ama olmadı. Ama sözümüz var. Şudur, geldiğiniz zaman inşallah sizleri pikniğe götürüp bu oryantasyon dönemindeki yapamadığımız bazı şeyleri pikniğe götüreceğim inşallah Almus'a. Orada telafi edeceğiz. Ben hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Maske takmayı, sosyal mesafeye uymayı ihmal etmeyiniz. Uzaktan eğitim diye de yan gelip yatmak yok. Mutlaka kendinizi geliştirin. Diploma hiçbir işe yaramaz. Kendini geliştiren her meslekte iyi bir noktaya varacaktır, hedefe varacaktır. Hoşça kalın.